Fransa, Libya ile ilgili Berlin Konferansı'nın bir benzerini Paris'te yapmak istiyor. Bu, bir yerde durumdan vazife çıkarmak gibi oluyor. Yunanistan, İsrail ve Kıbrıs Rum kesiminin katılacağı Paris Konferansı'na biz katılamayız dedim. Şimdi o da isimler verecek, biz de isimler vereceğiz. Fakat şartlarımız yerine gelmedikten sonra olmaz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fransa'nın Libya'da rol çalma planlarını ve buna Yunanistan'ı dahil etme amacını bu sözlerle özetledi. Macron, bölgede güç dengesini lehine çevirmek için elinden gelen her şeyi yapma peşinde.
Notre pays est déjà l'un de ceux où la fiscalité est la plus lourde.
2017'de göreve gelen Emmanuel Macron, dış politikada kirli bir politika izledi.
Nous sommes engagés dans un dialogue permanent et nos
Hamlelerinde hüsrana uğradı. Macron, Libya'da ekonomik ve jeopolitik emellerini darbeci Hafter'le korumanın peşine düştü. Hafter'e silah dahil her türlü desteği vererek ülkede kaosun devam etmesine sebep oldu. Türkiye'nin meşru hükümete desteği Fransa planlarını alt üst etti. Berlin görüşmelerinde de umduğunu bulamayan Macron, emelleri doğrultusunda yeni ittifak arayışında. Macron, Doğu Akdeniz'de de dengeleri lehine çevirmek için birçok adım attı. Yunanistan'la savunma anlaşması imzaladı. İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la Doğu Akdeniz'de tatbikat düzenledi. Suriye ve Libya'da çıkarları tehdit altına girince gemi tacizi iddialarıyla Türkiye üzerinde siyasi baskı yaratmaya çalışan Fransa, Türkiye'yi NATO'ya şikayet etti. Ancak taciz iddialarını NATO'da kanıtlayamadı. Macron yönetimi Türkiye sınırındaki terör örgütlerine de arka çıkmaktan çekinmedi. YPG-PKK terör örgütünün sözde yöneticilerini Paris'te ağırladı. Fransa, Macron yönetiminde uluslararası alandaki sorunlara da yenileri eklendi. Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ile yeni bir işbirliğine imza attı. Hesapları altüst olan Fransa süreci krize sürükledi. İngiliz balıkçı teknelerini alıkoyması nedeniyle de İngiltere ile de tansiyonu yükseltti. Fransa, Macron yönetiminde sadece iç politikada değil, dış politikada da sorunlarını katladı.